Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte texture pack tanıtımı yapacağım. İki tane texture pack buldum sizin için. Bu texture pack F P S boost olarak geçtiği için F P S'inizi bir tık artırabilir ama net bir şey diyemem onun için. Videoda hem denemiş olacağız hem de güzelse size indirip deneyebilirsiniz. Açıklama kısmına ikisinde linkini koyacağım. Ve videoda bir tane konuğum olacak. O konuğum da zaten videoda görürsünüz. Geç olmadan videoya başlayalım. Lan <laughs> çok gitmiyor, zıplatıyormuş bu.
Uçuyormuş lan.
Ama bu geldi şimdi önümüze.
Tamam gel buraya gel.
Oha. Baya güzel duruyor lan bu texture pack'in şeyleri, madenleri.
Buraya gel. O tekstür peki bana atabilir misin bunu sonra?
Heh.
Ben de indireyim.
Sağda ha, atarım. Hatta sen linki açıklama kısmına koyarım ben bunu.
Tamam gel abi. En yukarı çıkalım yürü. Aa,
Parkur yapıyoruz.
aa, tamam buraya oluyor abi gel buraya. Sen de orada. Sen e, buraya çıkma oraya. Tamam hadi başla.
<laughs>
Lan nasıl çıktın?
Bilmiyorum. Çıkılıyor bu arada. Çıkılıyor, parkur yapman lazım biraz. Heh. Gel.
Tamam hadi başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün videonun amacı texture pack tanıtımı yapıyoruz. Bugün yanımda bu arkadaş var. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bugün sizinle birlikte iki tane texture pack bulduk F P S Boost olarak. Sağdan açıklama kısmına koyarız. O zaman biz ilk partımıza geçelim. İlk parttan hepinize merhaba. Bu texture pack bence çok güzel bir texture pack. Hatta size göstereyim fırında bir saniye. Kılıç böyle. Hatta marketten de göstereyim. Kılıçlar böyle. Zırhlar.
Aynen çok güzel duruyor.
Kazma, balta. Böyle. Hepsini zaten gösterdim. Size durdurup bakabilirsiniz. Demirler falan böyle. Şu an kullandığım Frozen on altı X texture pack olarak geçiyor. Bence şirin, tatlı bir texture pack. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Nereye gidiyoruz? Yan tarafa. Vay, sen yapıyorsun şey yolu.
Eyvallah.
Yapraklar falan böyle biraz yılbaşı andırıyor ama güzel bence. Yan tarafa elip diğer texture pack'i gösterelim. Kırmızı bir kişi ha, iki kişiler.
Biraz daha yükseleyim de blok yok. Ben atlıyorum kafasına birinin.
Atla. Ben Lan ben aşağı düştüm ya. Mallık yaptım oradan.
Ben de düştüm. Ah be birini de iyi düşürdüler.
Ah, yeşil ortaya gelmiş bu arada. Yeşil ortada.
Bizim base'de mi? Ah abi al şunun yarısını.
Yok, yeşil ortaya gitmiş hemen.
Pardon.
Oyun başına ortaya gitmiş.
Yar-
Hepsini mi attın lan?
Hmm, Ortada mı? Yok yarısını attım. İyi, iyi beklemedim. Gö- öldüğünü görmedim.
Hı, kırmızı geliyor, haberin olsun.
Yarısını
<laughs>
Abi aşağı taraf bende.
Tamam. Aldım onu.
Tamam sen yukarıda kal istersen e, aşağı bede inerse.
İnecek gibi duruyor bu.
Tamam ben bedi kaplıyorum. İki dakika oyala.
Nasıl vurdu oradan zıplayarak ya?
Öldürdün mü?
Öldüm ben. Diğeri geliyor. Ben fırına giriyorum.
Sen gir fırına. Abi bede inecek bu arada haberin olsun.
T N T şeyini bekliyor. Kafana atladı. Helal. Diğeri geldi.
Ha, aldım aldım.
Bu sefer diğeri geldi.
Abi vallahi can yok ben fırına gidiyorum. Tam ters öyle oynuyorum. Öldüm. Çok saçma öldüm ya.
Çok şey oldu. Tryhard geçti ya bu maç. Sıkıntı ilk baştan. Bir geliyor bir geliyor diyor. Geliyor yine ya.
Vallahi. Abi ben de bir dakika fırını bekleyeyim de.
Merhaba. Kırmızının canı yok bu arada. Aşağı attı beni de.
Ö- Öldün mü?
Hayır, bir kalbim falan var.
Ölme abi geliyorum hemen.
Aldım tamam. Şimdi diğeri geliyor ya.
Geldim abi. Ben de geliyorum.
Aşağı atladı, aşağı atladı. Kırıyor.
Ben de.
Öldüm.
Yok.
<laughs> Çok kötü öldüm.
Bir dakika.
Çok kötü öldüm. İzleyenler falan görecek. Çok kötü düştüm, öldüm.
Abi ben oynayamadım ya.
Yok yok. Olsun. Çok kötü oynadım ben ya.
Tamam abi alacağız şimdi onları. Dert etme.
Şu an seni izliyorum bakalım.
Yent ha sen eğlendin mi?
Mükemmel bir atlayış.
Olsun.
Neyse biz o zaman ikinci parta geçelim. Neyse.
İyi.
İkinci, ikinci parttan devam ediyoruz. İlk part biraz kötü geçmiş olabilir.
Aa karşı tek kişi abi. Karşı tek kişi direkt. Pardon iki kişi.
Ha, iki kişi. Aa, demirler falan bayağı güzelmiş bunda, haberin olsun. Şu an kullandığım test pack'in ismi Offensive Here on altı X olarak geçiyor.
O bende de var ya. Güzel peki.
Güzel test pack aynen. Açıklama kısmına koyarım zaten, indirip bakabilirsiniz.
Tamam o bende.
Ben şöyle elma alayım. Setleri falan göstereyim hızlı hızlı. Böyle.
Ben yol yapıyorum sen göster.
Sa kule yapıcı niye sandık lan? Neyse sorgulamayacağım. Böyle. Ender Pearl şeymiş lan. Kalpli Ender Pearl. Entiş kapadılar ya.
Abi ben aldım.
Ka kazma alayım bir tane bari. Kazmamı şey yaptım direkt. Demir yaptım. iki, yirmi, yirmi.
Abi e, kazma aldın mı?
Aynen, hatta şey yaptım. yirmi demir, demir kazma yaptım hızlı kırmak için.
Bana şey lazım ya. Yani yün.
Geldim geldim geldim. Arkandayım. Yare yare.
Yün acil.
Ah.
Yarı yarı yün. A- a- Eyvallah.
Al yarısını.
Eyvallah abi. Tamam ben yükseliyorum. Kafasına atladım.
Atladım ben. Elma yiyeyim ben.
Ben de atladım.
Ha, öyle bak kıracağım.
Ben, Oyalıyorum.
Kırdım.
Kırdın mı? Aa, mouse gitti, mouse gitti.
Arkadaki, arkadaki bende.
Aa, mouse gitti. Vallahi mouse gitti.
Aldım. İkisini de aldım.
Helal be. Mouse gitti ya benim. Sıkıntı yok herhalde.
Yok yok yoktur bence. Tamam, hızlıca yan tarafa verdi sana, iyi, iyi geçti.
Helalsin.
Şuradan gel Diamond'a mı gidelim ortadan bak gel, oyunu bitirelim.
Bence Diamond'dan çaprazı yaş iyileştirelim.
Tamam.
Bin aldım geldim. Yaptım mı yok? Ne ara yaptın ya?
<laughs> Sat şu an sıraya bile gidiyorum ben.
Gidemiyorsun.
Gidemiyorum.
Abi o zaman ben sarıyı kırıyorum.
Ortaya maviler gitmiş bu arada.
Tamam ben o zaman sarıyı kırayım mı ortaya geçeyim. Ya da senin bekleyeyim.
Tamam. Sen git ya. Üf, ne iki tane şey aldım. Alev topu aldım, blok alamadım ya.
Tamam abi sarılar gitti. Abi sarılar iki kişi Allah belanı. O olmadı. Abi sarılar iki kişi.
Sarı sandığa beş altın bıraktım, kullanırsın.
Nerede abi?
Sarı sandıkta.
Ha aldım eyvallah.
Set, fa- set falan çekersin.
Pek çekemiyorum da e, şey çekerim.
Şey yapalım o zaman videoda.
Kılıç.
Her videonun altına şey koysunlar bir tane. Biz kelime söyleyelim. O kelimeki cümle kursunlar.
Tamam. O zaman bu videonun kelimesi pek olsun.
Sen tamam. O zaman yorum kısmına pegazanları kalpliyoruz.
Ya da texture pack olsun fark etmez. İkisi de aynı.
Tamam. Ben Aa, maviler şey olmuş lan, diamond set falan çekmişler.
Ha bize geliyor. Ha bize geliyorlar abi. Bizde sen dönebiliyor musun acil?
Dur, nasıl döneceğim bilmiyorum ki.
Yani at oradan atla atla atla. Vallahi atla çünkü iki kişi kişi be- e, bize geliyor.
Tamam. Tamam. Geldim, atladım.
Pek bir şeyler yap. E, bizim be, e, bede geldik çünkü.
Aa, gelmişler biz. O zaman fırına girmem lazım.
Gir ya gir beni bekleme benim eşyalarım tam. Ha ben şöyle yükseliyordum.
Bir enleyeyim de. Tamam.
Bridge olarak sen düştüm. Sıkıntı yok.
Yine aynı harita mı geldi lan? Çok benziyor bir tık.
Bir tık daha geldi ya. Yükselsem mi? Yükselsem hata olur.
Ha, aşağı aşağı çıktım ben.
Vurdum birine. Bir... Tamam aşağı bende diğerini tut. Tamam birini kestim birini kestim diğeri.
T N T attı, T N T attı.
Tamam sıkıntı yok.
Kırdım onu.
Helalsin be helal.
Bir kal yarım kalbim var.
Gel fırın. Abi e, üç demir var mı?
Ah. Attım içine.
Altın pardon üç altın.
Ah. Attım. Onu da attım.
Onları attım. Ben de onları attım.
Gidelim hadi. Ee, mavileri eledik mi? Ha, tam bir mavi kalmış.
Hayır.
Gidelim. Aa,
Ben bir tık, bir tık kaplıyorum bir tık. Ne oldu?
ayağım kaydı. Çapraz yapmışsın ya.
Hmm. Çapraz ben de düşüyorum bazen, çok sıkıntılı ya.
Fırına girdim mi?
Sen gir gir. Her şeyim var. Mavi bir tanesi diamond setti.
Ben
İkisi de diamond setti ya.
abi o zaman ben mavilerin fırına çökeyim. Direkt e, direkt şey alayım. E, e, taş kılıç aldım geldim.
Ben de ortaya doğru gideyim bakayım.
E, o zaman e, be, fırını beklesene.
Diamond, hatta diamond alayım dur. Diamond alayım. Aa, iki tane gri, mavi elenmiş bu arada. Gri kalmış geriye.
Tam ben mavilerin fırına girdim.
Tamam, ben de onun yan bezindeyim.
Tamam ee, ben onu aldım. Şeye, gid- e, yan base'e geliyordum bekle.
Tamam aynen. Fırını yemedim, bekledim.
Boyama demir. Aa, aa, pardon bu arada zıpladım ya.
Yok yok. Sorun yok. Demir kılıç aldım. Hatta taş kılıç sandığı atayım mı, kullanırım.
Bana demir atabilecek misin?
Demir bilmiyorum var mı? Aa, yok ki demir bitmiş. Bir altınım var.
Tamam o zaman gidelim. Ee, kime eleyeceğiz? Gel abi gri base şuradan gidiyor.
Ha.
Gel buraya.
Aa, ona bizi kırdı.
Tamam sıkıntı yok biz de onları kıracağız. Sen dert etme ya. Aa, bak düşmeyeyim. Gel abi. Şuraya dikkat et.
Gördüm. Aşağı atladı, bizi kırıp aşağı atladı.
Sıkıntı yok. Abi bu arada çaprazlamaya dikkat et. Çok sıkıntı oluyor.
Elma yiyorum ben.
Ben de bas. Helal geldim. Tamam.
Adam pingi mi var? Kırıyorum ben.
Kız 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 kız. Base'i kapatıyorum.
Kapat. Ben ortaya bakın, gelmesin ortadan diye.
Base'i kapattım. Helal.
Al şunun yarısını, altını ben kullanırız.
Abi ben kırıyor, ben öldürüyordum. Aldım.
<laughs> Aynen, çaldım oradan. Aa, diğeri geliyor.
Tamam. Tamam alıyoruz ya. Nerede?
Ortada, orta yolda.
Abi beklese de ben iyi alev topu jump yapacağım. Arayacağım. Evet çok sıkıntı olabilir.
Aldım.
Yüksek. Helal.
Güzel bir part geçti ikinci part ya. Güzeldi bence.
Bence bir part da ekstradan olsun mu?
Tamam olsun. İkinci part güzeldi ama.
Güzel geçti bu arada. İyi oynadık.
O zaman bu da bizim son partımız olsun arkadaşlar. Video sonlandıralım.
Bir tane de e, diğer videoda istersen şey verelim abi. Yılbaşı pek verelim yılbaşına özel.
Ha olur. Olur. Tamam.
Ama çok F- F P S boost bir pek değil ama.
Yok, sıkıntı yok, olsun.
Yine aynı peki kullanıyorum ben. Değiştirmedim. Hem daha iyi daha, daha iyi görsünler falan.
Ben
Peki.
ben şu an şeye geçiyorum. Ee, yılbaşı peke geçiyorum. Ama bir de yılbaşı pekte özel olarak şey de var. Ee, sesler falan var. Ses efektleri.
Tamam, fazla söyleme, spoiler olmasın.
Doğru.
Videoda görürler. Geliyor mavi çok tryhard oynuyor.
Geldim ben de.
Tryhard oynuyor. Hatta bir kişi geldi, bir kişi geldi. İkisi de geldi hatta. Ben kırıyorum onları.
Aa, abi e, biz de kırıldık bu arada. Rahat kırıldık. Kırıldık. Ben de eğlendim.
Adam canlanmış lan. Ah be, neyse kötü oldu. O zaman biz videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Neredesin, yanıma gel.
Geleyim ışınlanayım sana. Sen bana ışınlansana.
Işına Işın ha B C misin, tamam geldim. Arka öndeyim. Gel. <laughs> Burası bizim base değil mi? Aynen. Gel bizim base çatısına gel.
Geleyim.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman hepinize görüşmek üzere ve bay bay.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Pek de açıklama kısmında o da indirip bakabilirsiniz siz de. Görüşmek üzere ve bay bay.